Barış'ın köydeki fındığı.
Şöyle yapalım Şamil. Gel, gel.
Gel yaramaz gel.
Şöyle yapsana.
Nasıl yapayım? Bu da bizim it.
Ayaklarını şöyle kaldırır.
<laughs> Yazık ya hayvan.
Bu da bizim köpek.
Bak şimdi. Ah! Barış böyle yapıyordu, bu da hopluyordu böyle.
Gel sen bana gel. Gel sen. Gel gel gel.
Gel gel, hopla hopla.
En sevdiği oyun paça yakalamak olduğu için.
Hadi ayakları kaldırıyoruz.
<laughs> Ya.
Kaldır ayakları.
Hani şu böceği bir ittireyim.
Kaldır.
Değil mi?
Karıncaydı. Oo.
Evet.
İlla deryayı bir yalaması lazım.
Hop. Aa, durduğu yerde düşüyor.
Burada fazla yorum. Korktu tabii demin bastığım için hayvancı.
Gel, gel, gel.
Sıcak olduğu için güneşe çıkmıyor.
Evet, burası da dedenin evi.
Hopla.
Hadi biraz bahçeye doğru gidelim.
Büyümüş ya.
Dur, evi çekmek istiyorum. Bu ev çok güzel.
Tamam.
Biraz tabii güneşli bir hava.
Evin yanında ölçek olarak durayım. Evin boyutları böyle. Benden hesap edebilirsiniz.
Bir de şöyle sevdiğim bir merdiven var. Şuradan çıkılıyor. Bir çıkıyorsun.
Barış'la nasıl uyuyor ya?
Arkadan nefis bir su sesi geliyor.
Barış şöyle yapıyor, bağırıyor, çağırıyor, bu da böyle iki ayağıyla hopluyor. Al. Ha.
Ve arkadaki bahçe böyle boylu boyunca uzanıyor.
Al.
Burada da küçük ufak bir kuzine var.
Al, al, al. Al.